Herkese merhaba, ben Davut.
Ben de Kaan.
Bugünkü Brawl Stars oyunumuzun devamını çekeceğiz. Şimdi öncelikle bir Kaan Pro'ya istek atalım diyeceğim. İstek atamıyorum. İstek atma sebebim nedir?
Niye?
Çift açmam lazım.
Neymiş? Ha.
Şimdi Kaan'a istek attık ve Kaan geldi.
Aha.
Arkadaşlar bu arada unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Like atmayı da unutmuyoruz.
Ve bildirim zillerini de açın.
Evet, hepinizi çok seviyorum.
Önemlisi.
Şimdi önceden nereden başlıyoruz? Dükkanda başlıyoruz tabii ki de.
Giriyor mu?
Hayır. Yemeyeceğim. Şimdi dükkana girdik. Burada 5 kredimizi aldı.
Evet.
Başka ne var burada?
Şey var.
Bir dakika.
Bu Kuzu Kenji var ya.
Hı.
Tekliflere gir. Tıkla. Şurada bak Kuzu Kenji var. Kuzu mudur, Kizu mudur neyse tıkla ona.
Tıkı. Aa, ücretsiz.
Ücretsiz bal kabağı var.
Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar size ne çıkacak?
Tıkla. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet.
O 9. Bir şey çıkması gerekiyor.
Oo, 9.
Ya karakter ya da kostüm çıkması gerekiyor.
Çıkacak. Çıkacak. Ne çıkacak?
Gerekiyor.
Bu ne?
Sen boş ver orada. Orada bir şeker mi şaka mı kutusu ya bu.
Ne oldu ben?
Hani bal kabağı hani şaka yapıyorum sana. Hani o.
Ben de zannettim.
Alamazsın onları, kapalı kilitli onlar.
Aa, alayım mı bunu?
Kilitli. Kilitli kilitli hepsi tikli. Kilitli.
Kenji nasıl alabilirim?
Kilitli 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 kilitli.
Şu
Oha! Bu gittikçe düşüyor ya. 60 TL.
69 internet bağlantısı kaldı.
Tamam mı? Hı.
Neyse dükkana girdik. Dükkanda bir şey çıkmadı. Şimdi önceden bir kupadan başlayalım. Bakalım kupada neler varmış.
Davut abi bir biriktirmiş. Bayağı biriktirmiş.
Oh. Tüm savaşlar için güç puanı çıktı.
18 bine gelmiş be.
Buradan ne çıkıyor? Burada da en... Oh! Gizemli çıktı. Vallahi de gizemli çıktı.
Bas bir tane daha.
Bastı.
Efsanevi.
Efsanevi. Oha, karakter geldi.
Juju'nun şeyi.
Juju'nun kostümü geldi.
Şanssız Juju. Bunu sakın takma, şanssız oluyorsun.
Öyle mi?
Hı.
Kim geldi? Oo, 250 kredimizi de aldık.
Kafamdan uydurdum.
Buradan da 50 tüm savaşlar için güç puanı aldık.
Oh yeah.
Burada da 1000 altın. Burada 50 kredi. Ve efsanevi geliyor. Ve basıyoruz. Geldi. Ne geldi?
Veya ya. Oo, bir dakika. Bu kostüm güzel bir kostüm.
Evet, değer geldi ha.
Efsanevi kostüm olması gerekiyor.
Evet, evet, güzel oldu. Şimdi önce bir buraya gidelim. Aşamalıda bakalım ne çıkmış. Hop.
Ben hala mandalina yiyorum.
Çıktı. Kaan sabahtan beri mandalina. Tüm savaşlar için güç puanı. Aşamalı geliyor. Oyuncu simge maskesi. Ve bakalım bir tane yeni karakter gelsin bakayım. Oo.
Oo.
Vay, yeni saldırı efekti geldi.
Evet.
Dynamite'dan atınca bu şekilde üstünde şeyler çıkıyor. Böyle korkunç şeyler geliyor.
Öyle mi?
Hı. Bunlar çıkıyor.
Güzel.
Onları aldım zaten.
Almışım ben zaten. İyi iyi, güzel. Hadi bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar burada hiçbir şey çıkmadı ya. Dynamite nerede? Kostüm değiştirelim. Hangisiydi?
Git.
Bu.
Aha.
Bunu da 9 yaptık.
<laughs>
Şimdi altınlara girelim. 1000 altın. 1000 altın daha geldi. Hadi Kaan. Çıkmadı bir tane karakter arkadaşlar ya. 100 kredi daha geldi.
Arkadaşlar bu arada benim videomu da izlemediyseniz Draco çıkartın Ertuğrul'a.
Evet. Ben de karakter çıkarttım. Aha gizemli geldi. Gelecek, gelecek, gelecek. Ne geldi?
Düşünsene bir de şuradan Mine geliyor.
100 kredi daha geldi.
Güç puanı galiba oradan yanlışlıkla aldım.
Oo süper ender.
Bayağı biriktirmişsin yani.
Vay tabi tabi tabi.
Bayağı bekleyeceğiz yani.
Tabi tabi tabi. Hop. Mücevher. 1000 altın daha geldi. Hadi be, hadi be, hadi be. 100 kredi daha aldık. Elmas da aldık. Hadi. Destanlı.
Ben açayım mı bir tane kredi?
Yok sen açma. Benim açmam lazım. Bunları ben açmam lazım ki şans gelmesi lazım. Kancım.
Düşünsene bir de efsanevi çıkıyor, bir de efsanevi Draco çıkartıyorum.
Açacağım zaten şimdi. Aha.
Gel bizim oğlum.
Geldi. 300 kredi.
Ha.
Vallahi ben bunu abi kredi abi açacağım, ben açacağım.
Bildirim geçti çıkıyor böyle.
Bugünkü şeyi açacağım.
Açarsan hatta şimdi açabilirsin belki elmasla.
Açacağım. Açacağım, açacağım abi açacağım. 500 oldu. Ben sana söyleyeyim.
Oh.
Arkadaşlar açacağız değil mi? Açacağız tabii ki de. Ay 100 kredi de burada var. Hop. Bala. Şimdi bayağı bunu alamadık abi. Bunu alabilsek ne güzel olur ya. Kargayı almak istiyorum ben aslında, biliyor musun? Aha 81. Şimdi aslında var ya.
Bir şey diyeceğim, bir dakika sözünü kesiyorum. Şuradan bir çıkar mısın? Şimdi bak burada şeker mi şaka mı var? Tıkla ona. Şimdi bu şakayı mı alacaksın yoksa şekeri 5.
Ha önce şu
seviyeye yükseltip ultra mega kutuyu mu açacaksın?
5.
Yani şunu.
Bir dakika göstereyim.
Bence kan.
Şunu. Bunu mu açacaksın? 5 taneye yoksa şakayı mı açacaksın?
Hangisi güzel arkadaşlar?
Ben sürekli short videolarında şeker diye görüyorum. Şekeri yükseltin. En sonunda şey yapıyorlar diye.
Açalım mı?
Bence bir şaka aç.
Bunu mu açayım? Elmas gitmez.
Sonra da bir şeye tıkla. Elmas değil.
Dur önce kan dur.
Şeker.
Bir saniye. Önce bir şey yapalım biz. Arkadaşlar bir kısa ara verip geliyoruz hemen. Arkadaşlar hemen işimizi hallettik geldik.
Ama sessiz konuş.
Tamam. Geldik.
Heh. Şimdi
Bence bunu ben açayım ya.
bir şekeri bir tıklasana, merak et.
Çok merak iyi değil ya ama arkadaşlar ya.
Ama ben hiç açmadım ya.
Bakalım.
Tamam. 9. Hadi bak bu sefer güzel bir şey çıksın.
Hadi be. Hadi.
Panda. Ve
Aa, kılıcım geldi.
3.
Aa, daha geldi. Bu ne?
99 şeker boşa gitti bence. Bir de şekeri aç şimdi.
Bir de bunu açalım bakalım bundan ne çıkar.
Şu an seviye yükseltti.
Öyle mi?
Şu an seviye 2. Açılmasına 15 saat var.
15 saat sonra arkadaş.
Bundan biraz daha kasıp ultra kupa kutusu yaparsan o açacak, onu açacaksın. O şeyi açacaksın.
Öyle mi? Hadi oyuna başlayalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz.
Hemen başlayalım. Ben de seni bekliyorum.
Like atmayı unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum.
Batu bu arada sen şeyi biliyor musun?
Ha.
Çık şuradan.
Ha.
Bir daha gir.
Çifte mi?
Şurada enerji patlaması var. Aynı anda basılı tutalım. Bas bas basılı tut. Ya.
Heh. Bir daha basalım.
Basılmıyor yani.
Bir daha basalım mı?
Anladım da bir daha basılmıyor. Şimdi ya tamam <laughs> basıl.
Basalım ya. Arkadaşlar oyunumuzu da oynayalım.
Kizu Kenji'yi aç. Onu aç. Heh. Şimdi onda...
Yok ya kanka dur ya.
Hayır hayır onu bir oynayalım. O yeni etkinlik. Şu an var ya o çok iyi.
Boş ver dur.
Boşver değil ya.
Önce bunu oynayalım. Önce bunu oynayalım sonra.
Ama bunu açmamızın sebebi ki şu.
Ama kanka dur.
Burada 6 tane şeker veriyorken 18'e çıktı. 2 katı. Ay 3 katı.
Hani benim görevim vardı yani nerede? Görev?
Tamam da.
Benim şeyle savaşlara görevim vardı birader.
Yok.
Yok mu?
Yok. Hadi oynayak oynayak hadi.
Bir tane. Aa yokmuş. Tamam tamam dur dur dur.
Yok işte yapmış.
Çift oynayalım dur.
Çift oynamayak ya.
Buna mı oynayalım?
Onu oynayalım, ben hiç oynamadım. Merak ettim.
İyi tamam hadi bir yer bundan oynayalım. Dur savaşçı değiştirme.
Hı hı.
Aslında Dynamike 10. Bunu yapalım mı? Dur.
Hadi.
Dur bunu 11 yapmayacağım dur.
Enerji patlaması biterse şeker kazanma da biter.
Bunu 11 yapacağım.
Must be careful.
Tamam. Hadi.
Hadi.
Seç.
Seçiyorum. Seçtim ve başlıyoruz.
Wow, so
Bir el bundan oynayacağız.
Bu oynayalım, merak ettim.
Çok merak ediyorum.
Senin istediğin olsun. Ya yeter ama.
Bir tane oynayalım ha. Hadi. Boss.
Boss Kenji. Kizu Kenji.
Evet.
Does anyone have a fire extinguisher?
Yanlışlıkla adamın gücüne bastım. Ya ben bunun gücünü biraz daha yükseltmem lazım arkadaşlar.
Oo, bu bayağı güçlü gibi ya. Oha. O ne be?
Aa.
Ben bunu başka bulurum ama. Güzel değil mi ya?
Aa, yok, hiç hiç
Fena oluyor ya.
Hani bunun canı hiç azalmıyor ya.
Azalıyor, azalıyor. %50. Bu boz boz.
Ya.
Boz diyorum boz.
Boz da yani canı hiç azalmıyor yani.
Lan boz değil boz.
Boz.
Allah.
Allah. Kaan öldü ya. Ama ben iyi vuruyorum ha. Ölme ölme Kaan ölme Kaan ölme. Gel gel nasıl öldü?
Geliyorum şimdi geliyorum.
Nasıl
Ne yapıyorsun? Garip oyun.
Hayır biraz.
Öl.
Öldü. Şimdi arkadaşlar. Kimseyi öldürememişim.
Bak şeker 18 tane verdi.
Evet. Bize şeker vermiş.
Bak mesela bak şu an bir tane daha açabilirsin. Gir öyle. Bak şu an bir tane daha açabilirsin. Bu mu bu mu?
Yok bunu güç.
Heh, onu yükselt. Onu ultra'ya yap. Şimdi o şu an şey oldu galiba.
Ben bilseydim zaten ilk başta hepsini onu yaparım. Onu alacağım.
Bir dakika ya. Ben yük almayacağım abi.
Ama var ya gerçekten çok güzel şeyler açtık. Bir de ben buna
Abi Search'e gider mi?
gider gider. Burada hangi şey? Aha 76'ya düştü bak. Dur. Alacağız alacağız. Bugün o karakteri açacağım ben. Sabaha kadar da oynasam o karakteri açacağım bugün.
Abi başlıyoruz. Ya birader bu nasıl bir şey? Atıyor atıyor insana yapışıyor, insan ölüyor ya. Tamam.
Rico işte senin açtığın.
Şimdi açacağım.
Sen şu an açacağın şey.
Öyle mi?
Evet o.
Bekle. Öldürdüm.
Çok iyi ama.
Açacağım bunu zaten ben ya.
Does anyone have a fire extinguisher?
Abi yapışıyor insan ölüyor ya. Abo.
I'm burnt out.
Ben bu görevi yapmam lazım. Bunu açmam lazım.
Oyun değil de çift aç.
Ya bu daha güzel. Dur. Kanka bu daha güzel. Dur.
Ama ben şu an kupa kaybettim.
Ben de kaybettim.
Wow, so much heat.
Peki bir şey diyeceğim sana. Şimdi bunu da ben açarsam... Aa şey geliyor, 100 kredi geliyor ha. Açabilirim aslında bunu ha, biliyor musun?
Bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Güzel bir karakter seçsene.
Bir dakika.
Arkadaşlar Kaan güzel bir karakter seçmiyor ya.
Güzel seçeceğim bu sefer. Benim iyi kastığım bir karakter vardı. Nerede?
Just start believing.
Aslında var ya iki tane görev var. O görevi yaptığımız zaman var ya.
Kit'in hiper şarjı nasıl biliyor musun? Hiperi basıyorsun. Sonra özel gücü basıyorsun. Adam donuyor. Böyle de vurabiliyorsun. O şekilde. Ve ben de hareket edebiliyorum. Özel gücü hareket edemeden vurabiliyorum normalde.
Does anyone have a fire extinguisher?
Bak şu an hiperim var. Burada biri var. Burada biri var. Oo. Oo. Fena vuruyor. Fena vuruyor.
Oha. Ben ne alaka?
İyi aldım da şey oynuyor onlar. Güçlü oynuyor.
Ben adamı öldürdüm.
Senin kupan yüksek.
Wow, so much heat.
Senin kupan yüksek olduğu için. Abi topu aldım kaçın.
Ver ver. Nereye gidiyorsun ha?
Şimdi arkadan gidersen o Brock mu?
Who's famous now?
Ne o? O şey. Abo şu Mortis alın. Mortis vs Mortis.
Gel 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 gel.
Alın o şeyi, o Mortis'i alın.
Aldım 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 aldım. Gel gelsene.
Time to hibernate.
Hadi git vur. Hadi kedi.
Hayır.
Ana
Hayır. Bırak lan topu.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ha Kaan gol atamadı.
Lan bir şey yaşanıyordu orada ya. Hadi be. Alamadım ya.
Kanka iki kişi aldım ben.
Guess I'm famous now. Ouch! Time to
Nereye ya?
Ama bu nasıl geldi lan?
Adamlar
Kedi değil misin? Kedi güzel aslında.
kedi oyun kediyim de burada
Vur vur top gitsin.
Wow, so much heat.
gitmiyor.
Kanka vur gitsin top.
Burada güzel gitmiyor ya. Oy, nasıl vuruş be.
Adamlar bizi mahvetti birader.
Ha, hayır. İçine girmiştim ya.
Tam geldi Kaan olmadı.
Does anyone have a fire extinguisher?
Hiperim var, özel gücüm yok. Abi hiperim var, özel gücüm yok.
Ver bana.
Şuraya attım.
Hadi onu yakalasana onu.
Aldım. Bir dakika. Sana topu atarken orada biri varsa ben onun üstüne zıplayıp atacağım.
Wow, so much heat!
At.
Hadi. Hadi be. Hiper boşa gitti ya. Bizim Leon oynarken yanına gidiyor.
Ama Kaan sen niye böyle yapıyorsun ya? Yapma böyle Kaan.
I'm burnt out.
Ya abi ya.
<coughs> Yok aga ya. Bu niye böyle oluyor aga ya?
Does anyone have a fire?
Hayır hayır hayır. Yok yok.
Ya abi ama almaya çalışıyordum ya. Allah. Videomuzun sonuna geliyor muyuz?
Evet.
Geliyoruz. Değil mi?
Tabii tabii.
Wow, so much heat!
Dur ben bunu açacağım. Arkadaşlar bugünkü oyunumuzda sonuna geldik. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.